Evet Selvi, sıcak bir gelişmeyle başlayalım.
Çalışma öncesinde bugün siyasi partilerin temsilcilerini davet etti.
Aslında sen de bahsettin.
Bir görüşme yaklaşık bir iki dakika sonra o görüşmenin başlayacağını söyleyeyim.
Terörsüz Türkiye Komisyonu, Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu yarın saatler on biri gösterdiğinde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlığında toplanacak ve artık dakikalar önce de Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlığında bir ön hazırlık toplantısının görüşmeleri başladı diyebiliriz.
Saat on dörtte bir araya gelecekler. Görüşmeye kimler katılıyor? Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş davet etti demiştik. Yine AK Parti adına Abdülhamit Gül, C H P adına Murat Emir, M H P'den Fethi Yıldız, DEM Parti'den DEM Parti adına Gülistan Koçyiğit ve Yeni Yol Partisi adına da Bülent Kaya katılacak.
Bu hazırlık toplantısında da oldukça önemli isimler var.
Ön toplantı gibi olacak bu toplantı diyebiliriz.
Parti temsilcileri yer alıyor.
Çünkü yarın asıl büyük toplantı, ilk toplantı yarın.
AK Parti'den AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül'ün yer aldığını söyleyebiliriz.
Yarınki toplantının öncesinde bir görüş alışverişinde bulunacaklar. Hem çalışma esaslarına dair daha çok e, bu noktada bir araya gelecekler diyebiliriz.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden M H P Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Fethi Yıldız yer alıyor.
Ayrıca şöyle bir toplantı daha var. Bugün AK Parti'nin komisyonunda bir meclis üyesi yirmi bir milletvekili vardı.
C H P'den ise Murat Emir, Yeni Yol Partisi'nden de Bülent Kaya'nın bu ön hazırlık toplantısında yer aldıklarını belirtelim.
Saat beşte onlar da bir araya gelecek. Efnan Ala, AK Parti Genel Başkan Vekili Efnan Ala başkanlığında.
İşte Terörsüz Türkiye hedefinde bugüne kadar gelinen aşamanın bu ön hazırlık toplantısında bir kez daha istişare edildiğinin altını çizelim.
Başta da söylediğimiz gibi asıl toplantı yarın saat on birde Terörsüz Türkiye süreci kapsamında mecliste çalışma yapacak komisyon toplantısını yarın yapacak.
Bir fikir alışverişinde bulunuyor parti temsilcileri.
elli bir üyeden oluşuyor aslında, ancak İYİ Parti kendini ayıran üç nokta için meclis başkanlığına bir isim bildirmemişti.
Gözler bir yandan da yarına çevrilmiş durumda. Bir kez daha söyleyelim.
Bu yüzden kırk sekiz üyeyle yarın çalışmalarına başlamasını bekliyoruz.
Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu'nun ilk toplantısı Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un ve kırk sekiz üyenin katılımıyla yapılacak.
Tabii en çok merak edilen soru komisyonun ismi ne olacak? Bu konuda e, net bir açıklama, net bir bilgi yok.
Süreci şöyle biraz sarmak isterim.
Yarınki, yarınki toplantıda belli olmasını, hatta partilerin de e, önerilerini toplantıda dile getirmesini bekliyoruz.
Zira tarihler yirmi iki Ekim'i gösterdiğinde M H P lideri Devlet Bahçeli'den tarihi Terörsüz Türkiye çağrısı gelmişti ve neredeyse her konuşmasında M H P lideri Terörsüz Türkiye hedefine vurgu yapıyor ve Türk ve Türkiye yüzyılında terörün tamamen ortadan kaldırılması gerektiğinin altını çiziyor.
E, tabii şöyle bir durum var. M H P aslında M H P lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlamıştı süreç. Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu olmasını önermişti M H P lideri Devlet Bahçeli. C H P ve DEM Parti'den de belli açıklamalar var. M H P Grup Başkan Vekili Murat Emir mecliste yaptığı basın toplantısında demokrasi ve adalet olmazsa olmazımız, bu kavramların mutlaka olması gerekiyor komisyonun ismi.
İşte M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kararlı duruşu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da destekleriyle adımlar aslında kırk yedi yıllık terör belasının sona erdirilmesi için adımlar da ardı ardına geldi.
Demokrasi ve adalet kavramlarının mutlaka olması gerekiyor komisyonda demişti. DEM Parti adına Gülistan Merkez geçtiği bir basın toplantısı düzenledi.
Önemli bir eşik on iki Mayıs tarihinde aşıldı.
O da demokrasi kavramı mutlaka gerekli, toplumsal barış komisyonu olursa çok iyi olur dedi.
Terör örgütü P K K kendini feshettiğini açıkladı ve silahları bırakacaklarını söyledi.
Tabii komisyonun ismi ne olacak?
Sahada da aslında somut gelişme geçen haftalarda yaşandı.
Yeterince hala belli değil. Yarınki toplantıda partiler görüş önerilerini dile getirecek.
Süleymaniye'de bir grup terör örgütü P K K'lı bir grup silahlarını teslim etti.
Hem komisyonun çalışma esasları hem de ismi yarınki toplantıda netleşebilir.
Daha sonra yaktı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken M H P lideri Devlet Bahçeli'den bir çağrı daha gelmişti.
Tabii bunları takip etmek üzere mecliste olacağız diyelim, sözü yeniden size bırakalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönelik bir çağrıydı aslında. Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu'nun kurulmasına yönelik ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un da temasları başladı diyebiliriz.
Ee, şöyle anlatayım, muhabirlere bile kapalı aslında toplantı.
Ve yine süreç içerisinde birçok siyasi parti lideriyle görüştü.
Normalde muhabirler gelip kamera, kamera olmasa bile cep telefonuyla görüntü alabiliyorlar ancak o görüşme, o görüşme tamamen kapalı.
Grup başkan vekilleriyle bir araya geldi. Görüş ve önerileri aldı aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş.
Sonrasında belki bir fotoğraf paylaşım bekliyoruz ama bir açıklama gelmedi, saat
İşte ipin dışında aslında birçok partinin bu komisyona destek verdiğini, üye verdiğinin altını çizelim. elli bir kişi olarak öngörülüyor aslında. Numan Kurtulmuş böyle açıklamıştı ama yarın kırk sekiz üye ile kırk sekiz milletvekiliyle Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu'nun ilk toplantısı gerçekleştirilecek. Milletvekilleri söz alacak. Terörsüz Türkiye hedefi Kapsamlı bir şekilde masaya yatırılacak. Peki bu toplantılarda hangi konu başlıkları üzerinde durulacak? Özellikle terörle mücadele kanunu, Türk Ceza Kanunu ve bazı temel kanunlarda değişikliğe yönelik bazı düzenlemeler yapılabilir. Buranın altını çizelim. İşte milletvekillerinin e, yapacağı bu çalışmalar önce kanun teklifi haline getirilecek. Daha sonra ise Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Meclis Başkanlığı'na bu kanun teklifleri sunulacak. Aslında Eylül, Ağustos ve Eylül aylarında ise yoğun bir mesai yapması bekleniyor bu komisyonun. Hangi günlerde çalışacak, çalışma usul ve esasları neler olacak? Yarınki toplantıda bu konu başlıkları da istişare edilecek. Oy çoğunluğu beşte üç oy çoğunluğu kararların alınmasında etkili olacak. Dilersen Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyeleri kimler? Onlardan da bahsedelim. M H P Sakarya Milletvekili Muhammed Levent Bülbül, M H P Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Fethi Yıldız, M H P Tokat Milletvekili Yücel Bulut ve yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk bu komisyonda yer alıyor. En fazla e, aslında temsil AK Parti yirmi bir üyeyle, AK Parti'de C H P on, M H P dört, DEM Parti dört, Yeni Yol grubu üç milletvekiliyle komisyonda yer alacak. Bir kez daha söyleyelim. Geçtiğimiz dakikalarda Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlığında bir ön hazırlık toplantısının başladığını belirtelim. Elbette ki bizler de gelişmeleri mecliste takip ediyor olacağız Selvi.